Karaköprü Çadır Spor Merkezi'nde antrenmanlarıma devam ediyorum. Ee, derecelerim var, uluslararası derecelerim var, Türkiye derecem var. Ee, sonra Doğu şampiyonluklarım var. Bu imkanları bize sağlayan Metin, Metin Baydilli'ye teşekkürlerimizi sunarız.
Karaköprü Belediyesi Gençlik Merkezi'nde tekvandoda yapmaktayım. Burada boş zamanlarımızı değerlendiriyoruz. Arkadaşlarımla tekvando yapmaktayız. Bize bu imkanları sunan Belediye Başkanımız Metin Baydilli'ye çok teşekkür ederiz.
Ee, Şanlıurfa Karaköprü Çadır Spor Merkezi'ndeyiz. E, voleybol dersi görmekteyim, voleybolcuyum. E, Metin Başkanımıza bir, bu imkanları sağladığı için çok teşekkür ederiz.